Arkadaşlar, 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 arkadaşlar. Çok kişi benim videomu izliyor. Video, video. Baktım arkadaşlar. 300 300 falan kişi izliyormuş videolarımı. Bak sizi de görüyorum burada. Bak sizi de görüyorum valla. Burada sizi görürüm valla. Arkadaşlar, arkadaşlar. Çok abone. Çok ona abone olmuyorsunuz ama. 6 abonem var. Bir tane daha kişi yazın bana. 7 kişi yazın bana. 7 7. 7 kişi daha 30 kişi ya. Ya ya ya. Arkadaşlar, yeni müziğimiz. Bir göz, iki göz, üç göz yetmez, bizden başkası bilemez. Sen yine de pek güvenme, dönmez. Dönmez. Bunun şimdiki arkadaşlar benim en sevdiğim bu. Ben bunları yapıyordum. Bunların en sevdiğim şarkılardı. Birincideki bir göz, iki göz, üç göz yetmez, bizden başkası bilemez. Sen yine de pek güvenme, iki göz dönmez. Dönmez. O böyle söylenmez. Bu da birinci. Birincisi şu hafta arandı. O artık geçti. Şimdi üçüncü de çok sevdiğim neydi? Tutu fırlattı kalbimi ezilsin sevdi. Üçüncü de. Ve sonuncu da dördüncüydü. O da arkadaşlar yerine dur o seni, ay bu değil arkadaşlar, yanlış söyledim. Neydi arkadaşlar, bir dakika. Dördüncü ki baba yorgun hayallerde yaşadım şu yorgun oldu arkadaşlar. Dördüncü o çok eskilerden diye söyleyeyim arkadaşlar. Ne zaman da onu söyleyeceğim. Sadece bunu bil. Arkadaşlar, yeni televizyonumuz, ben kırmızı, babam kırmızı, şöyle bak. Bu da yeni televizyonumuz. Bu televizyon arkadaşlar de değişik. Bak eskisi böyle değildi arkadaşlar. Eskisini de artık birisi neydi, sattık onu galiba. Bir liraya kadar, onu da bilmiyorum. Tamam arkadaşlar, artık bunu aldık arkadaşlar. Arkadaşlar şöyle. Tamam arkadaşlar, şimdi bu zamanda ben neydi arkadaşlar? Bu zamanlarda neydi? Baba yorgunu yapıyordum arkadaşlar. Like etmeyi, kanalımıza da abone olmayı unutmayın. Çok abone olduk. Bunu söylemeye gelmiştim ama çok sayı söyledik.